Sevgili dostlar merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Bugün İstanbul'dan Kaçış ailesi Deniz abi ve Filiz Hanım geldiler. Filiz Hanım diyelim, Deniz abi, Filiz Hanım. Filiz ablam gel. Ya sus lan.
Dokuz.
Sus lan. Ne konuşuyorsun? Artist pazarı. Yanımda da Huriye ablam var. Şimdi ben normalde biliyorsunuz sevgili dostlar burasını kiraya vermekle alakalı hiçbir düşüncem yoktu. Zaten maddiyattan daha çok manevi olarak burası benim için önemli olduğundan dolayı kiraya herhangi birine verirsem başına ne gelir düşüncesinden dolayı hiçbir zaman kiraya vermeyi düşünmemiştim. Fakat İstanbul'dan Kaçış ailesinden bir takipçinin şans eseri Instagram'dan bana yolladığı mesaja denk geldim. Hani böyle bir aile, köy hayatı düşünüyorlar. Ellerinden her iş geliyor. Senin oraya da sahip çıkarlar. Abi abla gibi olurlar sana da, yardımcı olurlar dedikleri için ben de onlara ulaştım. Bir konuşayım dedim. Videolarını izledim, beğendim. Zaten bizim YouTube camiasında da gayet güzel işler yapıyorlar bence. Keşfedilmeyi bekleyen cevher gibiler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Aynen katılıyorum.
Teşekkür ederiz.
Huriye ablam zaten benim için olmazsa olmazlardan, annemin bıraktığı emekleri yaşatıyor şu anda kendisi.
Teşekkür ederiz. Kendi halinde.
Çok emeği var burada. Onun da kesinlikle burasıyla ilişkinin kesilmesini istemem. Daha sonra düşündüm. Bakın hala daha kira verme onu kolayı konuşuluyor ama maddi olarak herhangi bir şey, bir beklentim yok yani açıkçası. Hani kendilerini de tanıdım. Burası için, burası köy hayatı olduğu için, köy evi olduğu için biraz yaşam olması lazım içinde. Yoksa her şey ölür gider. Senin zaten ailen var, evin var, işin var, gücün var.
Aynen.
Keza hani buradasın ama ne olacağı belli olmuyor.
Aynen.
Hayat sonuçta. Dolayısıyla böyle bir hani kimden zarar gelmez diye düşündüm. Bu aileyi uygun gördüm buraya. Onlar da böyle bir şey istiyor. Sizin düşünceleriniz ne? Demek istersiniz?
Ya çok güzel yer. Hani bir defa videolarda gözükenden daha güzel. Size de bahsetmiştik ya, bahçe gözükenden aslında biraz daha ufak duruyor. Ev gözükenden daha büyük diyebiliriz. Çok fazla emek var her yerinde. Yani onu geldiğiniz zaman daha iyi görüyorsunuz. O da videolardan tam olarak anlaşılmıyor. Yani şu an oturduğumuz yer o kadar güzel ki karşı manzaramız, püfür püfür esen rüzgar. Bir de burada dostlarımız olursa ne kadar güzel vakit geçiririz.
Evet.
Yani sadece onu hayal edebiliyoruz. Başka bir şey düşünmüyoruz açıkçası. Biz çok sevdik burayı.
Yani beraber yapabileceklerimiz de var. Hani sadece burada kira veya burada oturmalarından daha çok hani beraber üretebileceğimiz birçok iş var, şey var.
Tabii.
Kafalar uyuşuyor zaten, aynı sektörün içindeyiz. O yüzden sizin için de iyi olur. Yani biliyorsunuz biz sizin için buradayız <laughs> aslında baktığınız zaman sizlerin desteğiyle buradayız. Nuriye ablam sen ne düşünüyorsun? Sen buradan 2 haftadır buradasın. Köpeklerlesin. Evin gibi aslında senin burası.
Yani evet.
Aslında evin yani.
Evet.
Annem de öyle derdi.
Öyle kaç gündür öyle oldu. Hani kaç zamandır öyle. Emin ellerde olsun isterim.
Evet.
Hani yani emin ellerde olsun.
Evet.
Aynen.
Zaten hani bağlantı hiçbir şekilde kopmaz.
Aynen.
Hani biz komşu gibi olacağız.
Evet.
Hani Evet,
Maneviyatı çok.
Hı hı.
maneviyatı çok fazla. Komşu gibi olacağız. Sürekli birbirimize gel gitler olabilir.
Aynen öyle.
Öyle bir şey olursa zaten Kaan bol bol bekleriz. Hani hem içerik üretebilmek
Zaten evet.
Zaten aynen.
adına hem işte bir o beyin fırtınalarını yapmak için birlikte biraz vakit geçirmemiz gerekiyor. Onlarda da burada bol bol inşallah sohbetlerimiz olur.
İnşallah, inşallah bakalım.
Bir yandan da dediğim gibi şey de var. Yani kanaldan nereye gidersen git, dünyanın neresine gidersen git aslında izleyebilecek olman güzel. Yani çünkü herhangi bir normalde kiraya vermek gibi bir düşüncem yoktu dedin ama yani normal bir aile aslında YouTube bunun içerisinde olmayan bir aileye verdiğinde zaten uzaktan izlemek ya da özlediğinde işte gözlemek için bir fırsatın olmaz da. Ya bu bir avantaj olabilir aslında bizim durumumuz.
Yani diyelim Amerika'ya gittin, orada o istediğin hayata başladın bir şekilde.
Evet.
Hani burayı özlediğin anda girip hani herhangi bir videosuna bakıp hani en güncel halini görebilirsin.
Gerçi
Evet.
Hani
O açıdan artısı var zaten.
emin ellerde mi kısmında yani.
Onu da düşündüm.
<laughs>
Onu şey. <laughs> Hayırlısı neyse o olsun.
Aynen.
Tabii.
Şimdi ben bir haftalık bir düşünme süreci istedim. Orada tapudan bahsetmiştim. Her işim bitti şu anda Muğla'da. Bir kırkını atlatacağım annemin. Bir 5-6 gün içerisinde tekrar bir İstanbul'a dönüşüm olacak. Kendilerinden de rica ettim. O süre boyunca bir düşüneyim artısıyla eksisiyle. Çünkü onlar mesela gelmeye kalktığı zaman onlar için de bir masraf. Aynı zamanda eşya olayları var. Ben de buradaki eşyaları ne yapacağım, dokunacak mıyım mesela. Bunların hepsi bir süreç. Bir düşünme istedim şöyle bir hafta. Hem kendileriyle görüşmeden önce hani netlik yoktu da şimdi.
Hı.
Siz gelince biraz daha netleştiği için bir şeyler düşünmem gerekiyor diye düşündüm.
Evet, değil mi? Hani gerçek oluyor, şey oluyor. Hani önceden hani olur olmaz bilmiyorsun diyorsun ama iş ciddileşince
Tabii yani ne zaman yumurta kabının ağzına
<laughs>
biz de böyle vallahi yumurta kabının ağzına gelince.
<laughs> İnşallah 11'inde birlikte olacağız zaten.
Evet.
Ben yani Filiz gelemeyecek oraya da.
Evet, çocuklarla çok zor.
Çünkü çocuklar mocuklar.
Onu söyledim.
Zaten bugün az çok anladın. Hani <laughs> gelirsek çekim yapma açısından hani sana destek olamam orada.
Hı hı. Bir bambam eksik burada.
Bir Bambam eksik aynen.
Onu da yavaştan alıştırmak lazım o zaman ya.
<laughs> Bambam alışır ya.
Kediye falan. <laughs> Zaten
Problem olmaz. Filiz diyor da eve bir kedi alalım aslında. Şöyle olsun böyle olsun diye.
Ben istiyordum, evet.
kedi burada okey. Tavuk mavuk da herhalde şey yaparsınız.
Tabii.
Bizim var zaten şu anda da o getirilmez herhalde tavuklar gerçi.
Var. Tavuk var, ördek var.
Ördekler var.
Ördek var.
Tabii ördek de var.
Şuraya küçük bir nehir yapalım.
<laughs> Ufak bir gölet.
He.
Güzel olabilir ya.
Kafamız şu şekilde.
Hayaller büyük.
Annemin yaptıklarına ki tabii ki her şey eskisi gibi kalmıyor. Annemin dokunuşu farklı, Huriye
Tabii.
Evet.
ablanın dokunuşu farklı.
Evet.
Elbette bir şeyler şu anda olduğu gibi kalmayacak. Bunun zaten olgunluğunu anladık.
Aynen.
Fakat biz elimizden geldiğince bu şeyleri kaybetmeden üstüne ne ekleriz?
Buranın ruhuna uygun, bozmadan, o ruhu öldürmeden hani burada nasıl artılar katabiliriz, biz neler yapabiliriz, onlara bakmamız gerekiyor.
Aynen. Evet, yani bu açıdan kendileriyle anlaştığımı düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı beklerim. Ben zaten 2-3 videodur hani gidin inceleyin diye aslında hani kanallarına falan bakın diye söylüyorum isimlerini. Sizin de yorumlarınız bizim için önemli tabii bu aşamada. Siz bol bol göreceksiniz işte artık. Ben Kendi hayatımı, kendi şey hayatımı yaşarken aynı zamanda buradan da haberdar olacaklar. Bir şey diyordun Filiz Hanım.
Kesinlikle öyle. Yani bize de yorumlar geliyor zaten. Yani işte hem senden hem de Dilara abladan böyle bahsedip buranın o dokusunun bozulmasını istemediğini zaten insanlar bir şekilde söylüyorlar yani.
Öyle.
Bizim de zaten gayemiz o. Biz de aynı zamanda şimdi burada sohbet ediyoruz karşılıklı ama aynı zamanda da izleyiciydik yani.
Tabii.
Özellikle Deniz YouTube konusunda takip anlamında benden çok daha sıkı bir takipçi. Yani birçok kanalda öyle. Yani o dokunun bozulmaması için biz de zaten şimdiye kadar izlediğimiz neyse, gördüğümüz neyse.
Elimizden geleni yapacağız. Hayır, onu bilerek zaten geliyoruz şimdi. Oradaki şey de o. Çünkü ortak abonemiz hani sana hani bak orası için bu aile çok güzel olabilir derken hani bize de hani siz orayı çok güzel yaşatırsınız.
Hı hı.
Hani orayı daha da bir güzellik katarsınız diye bize geldi. İşte Dilara abla bahçesinde çocuk koşmasını çok isterdi vesaire diye geldi.
Hı hı.
Şimdi burada aslında tarafında üstünde bir sorumluluk var. Değişik bir baskı demeyeyim de hani bunu olumlu olarak düşün.
Evet.
Yani olumsuz kavramını çıkart içinden öyle bir baskı var.
Dilara Sultan bize ne yaptın? Vallahi <laughs> sırtımızdaki
Beklenti. Çünkü insanlar gerçekten sahiplenmiş.
İşte bazı etkiler uzun sürüyor. O dokunuş değil mi?
etki, evet.
Hala bir etkisi var. Yani
Ben zaten hayatımda aksiyon alırken hani annem ne düşünürdü, ne isterdi kafasıyla hep düşünüyorum.
Evet.
Kendisini zaten mesela 4 ay bizim merkezde yaşarken hani oraları bir kiraya versek aslında orada biri yaşasa iyi olur düşüncesi vardı ama aynı kaygılar. Bir de kendisi olunca onun verdiği emeklerden dolayı yani benim için kolay da onun için kolay değil buraya yani.
tabii tabii.
Bir şuraya dokunması bile birinin onun için bir emek olduğu için öyle bir düşüncesi vardı. Ben o yüzden aksiyon alırken hep annem ne düşünürdü, nasıl bir şey isterdi, kimlere vermek isterdi gibisinden düşünerekten vicdanıma göre en doğru kararı vereceğimi düşünüyorum işte. Bakalım benim için de yeni ilk bir adım olacak.
Aynen.
İnsanların hayatında iki seçenek çıkıyor karşısına. O iki seçenekten birini tercih ediyoruz, ilerliyoruz. Bir iki seçenek daha, bir daha ilerliyoruz.
Sonuçlarını yaşıyoruz.
Böyle böyle sonucuna kadar varıyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim.
Amin.
Abla sen sessizsin.
Herkes için.
Hepimiz için.
Yok mu senin eklemek istediğin?
Dinliyorum. Şimdi misafirlerim var. Siz benim misafirlerimsiniz.
Komşu olacaksınız işte.
<laughs> Aynen, aynen. Hayırlısı olsun. Her şeyin.
İnşallah.
Her zaman tek istediğimiz o.
Ki yani umarız hem Kaan hem de kendimiz için Kaan'la birlikte ortak en iyi kararı alırız ki iki taraf da hiçbir şekilde üzülmesin.
Evet.
Evet.
Yani okumuşsundur zaten baktıysan genelde tüm temenniler o şekilde bitiyordu.
Evet. O yüzden hayırlısı olsun sevgili dostlar.
Hayırlısı.
Bu arada hani siz bence sadece burası tabii ki ama böyle civarda falan bakmak isterseniz de bakın. Hani zamanınız varsa tabii.
Hı?
Belki daha iyi bir yer bulursunuz. Daha iyi bir opsiyon bulursunuz. Çünkü yani şimdi doğruya doğru. Ev küçük de küçük yani. Dediğin senin iş için falan küçük.
Hı hı.
Bakın fikir sahibi olabilirsiniz. Biz sonuçta hani buraya geldiğiniz zaman da biz tanıştık artık. Hani her şeyi beraber yaparız. O yüzden gene bir fikir sahibi olmak için şey yaparsınız.
Şimdi o şey olur. Şimdi burasının şöyle bir aslında şey, ben nerede söylemiştim bunu, bir yerde konuşmuştuk sanki de. Biliyorsunuz biz Sakarya'da ufak bir sorun yaşadık bir komşumuzla. Konuya girmeyeceğim. Hani çok şey bir konu.
Hı hı.
Ondan sonra işte bebeğimiz olacak. Böyle Filiz'le bir gün otururken şey dedik ya Muğla'ya taşınsak ne güzel olur. Keşke oradan bir yer bulabilsek. Böyle bayağı sesli biz bunu 15-20 dakika boyunca ya Muğla'ya mı taşınsak, Muğla'ya taşınsak, Muğla'ya mı taşınsak diye böyle bir konuştuk. İşte sonra bebek oldu ve olumsuz bir süreç yaşadık orada da yine. Yani böyle çok düşüyüz, mutsuzuz bir taraftan. İşte abone Adını ben
Ay Yıldız ismiyle yazıyor da
Ay Yıldız.
Ay Yıldız Zeynep Hanım bir mesaj gönderdi.
Zeynep Hanım.
Dedi böyle böyle Kaan'la konuştum. Hani biliyorduk zaten süreci. Hani bilmiyor değildik. Ben Dilara ablayı takip ediyordum.
Hı hı.
Yani zaten anlamışsındır takip ettiğimi. Bu şekilde bir şey söyledi. Sonra sen bizi aradın. Hani o yüzden burasının bizde öyle bir özelliği var. Hani bir aslında dileğimiz oldu ve bu şekilde bir karşılığı geldi.
Onu bir işaret gibi gördük,
Anladım.
Bir
öyle diyeyim.
Tabii canım, benim için de
işaret gibi
Çünkü
öyle.
gördüğüm için.
Ya, hı hı.
bizim o video, Deniz'in bahsettiği video 1,5 ay önce.
Tabii.
Yani biz 1,5 ay önce seninle hiç bu konular hiç daha gündemde tabii ki yok.
Tabii.
Yani keşke bizim zaten hep böyle isteğimiz hep Ege'ydi ama işte o dönem ev ararken, işte bu yangınların olduğu dönemde biz ev ararken bir takım sıkıntılar yaşamıştık. Çok yönlü ev arıyorduk aslında. Sonra tekrar o konuları böyle bir yad ederken ya Muğla'ydı bizim gönlümüzde yatan yer deyip sonrasında 1,5 ay sonra hani bu konular gündeme gelince biz gerçekten bunu böyle hani Allah'tan bir işaret gibi gördük aslında. O yüzden bir farklı bir bağ oluştu.
Yani duygu olarak da hani farklı anlamlar yükledik aslında.
Anladım.
Hani o yüzden
Anladım.
Ve bu
yoksa evet bakılabilir. Bak hani Murat'la da sağ olsun hani yakın dost olduk. Burada çok fazla dostumuz da var. Hani amaç bir yere taşınalım değil. Çünkü bizim taşınma gibi bir fikrimiz de yoktu kafamızda.
Anladım.
ya bizim
Sizin taşıma gibi benim kiraya verme gibi değil.
Hani
taşınma fikrimiz şöyle vardı.
<laughs>
yani çocuk okula başlayınca hani
Uzun vadede vardı. Yani biz oturduğumuz yerde Mia'nın okul için ideal bir çevre değil, şöyle değil. Yani şu anda onun yaş grubunda kimse de yok bizim çevremizde.
Hı.
Yani orada da aslında böyle çok görüştüğümüz insan yok gibi bir şey. Çok kısır bir yer ki işte yazın gene biraz daha kalabalıklaşıyor. Kışın oturan sayısı da çok az.
iyice azalıyor.
Sokağımız zaten çok kısa bir sokak filan. Yani uzun vadede vardı taşınma işi. Yani birkaç sene sonra bizim gündemimize girecek bir konuydu.
Hı hı.
Şimdi senin konu açılınca aslında Zeynep Hanım yani. Zeynep Hanım'la beraber iş başka bir boyuta geldi.
Ha, şu taraftan şu da var tabii, onu söylemek de lazım. Kafamızda yoktu ama şimdi böyle bir şey olup bir de buraya gelip hani Ege'day Megeday dolaşıp şey olunca hani istemiyoruz desek yalan olur.
Evet.
Yani o zehri aldık.
Şimdi bu iki gün gerçekten bizim için bugünle beraber evet çok güzel geçti.
Yani zehri aldık.
Anladım. Ya zaten benim için de tesadüfüydü karşılaşmamız.
<laughs>
Hani ben Instagram'a girdim.
Evet.
Bir sürü mesaj var. Aralarından bir tanesine tıkladım.
İçinden bir tane.
Böyle böyle okudum, bir de paragraf yazmış. Ya böyle
Evet.
Evet Zeynep Hanım.
<laughs>
okudum. Allah Allah dedim ya.
Çok da kendini güzel ifade eden biri.
Ha, evet, çok iyi. Zaten ifade ettiği, düzgün ifade ettiği için ben zaten fark ettim dedim. Hayırlısı olsun diyelim sevgili dostlar. Dediğim gibi siz merak ettikleriniz varsa, sormak istedikleriniz şu an benim aklıma gelmiyor. Bir sürü soru var çünkü yani kendi hayatımla alakalı. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendileriyle zaten iletişime, etkileşime geçiyorsunuz. Video çekiyorlar. Böyle sürekli iletişim halinde olabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Yok, gerekeni konuştuk nasıl olsa.
Teşekkür ederiz.
Aynen. Hepimiz hakkında hayırlısı
Evet,
Ağırladığın için
olsun.
hayırlısı.
teşekkür ederiz.
Bir düşünme sürecine giriyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.